Kestel Belediyesi 5 yıllık değerlendirme toplantısını düzenledi. Hizmet ve projelerin anlatıldığı basın açıklaması Merinos Gölpark Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi. Aynı zamanda Kestel Belediyesi 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır, Kestel Meydanı, 16 yeni parkı, 1000 araç kapasiteli otopark gibi hayata geçirilen projelerini paylaştı. Başkan Tanır, ilçede hava kirliliğine karşı mücadelelerin sürdüğünü söyledi.
Bu hafta itibariyle hala son 1-1,5 aydır bir de gezici mobil hava kalitesi ölçüm istasyonuyla 7/24 bu tekstil fabrikalarımızın özellikle denetimlerini sağlıyoruz. Ceza yazma yetkisi malumunuz bizde değil, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yetkililerinde. Bu iş cezayla da belki çözülecek bir sorun değil. Bu bir bilinç düzeyinin artması, şehirlilik bilinci, şehir aidiyeti. Belki daha özele indiğiniz zaman ben birebir kendilerine de ifade ediyorum. Gerçekten evet sanayi önemli ama bir taraftan tüm ilçemizin, tüm Bursa'nın sağlığıyla oynamanız bir kul hakkıdır dediğim zaman açıkçası çok fazla söyleyecek bir sözleri kalmıyor. Bu manada mücadelemiz devam ediyor. Bunu her yerde ifade ediyorum.
Başkan Tanır aynı zamanda trafik sorununu ortadan kaldırmak amacıyla trafik master planını ilçeye kazandırdıklarını ifade etti.
Ve bir simülasyonların, verilerin neticesinde ortaya bir proje çıktı. Bunu ilçemizde tüm STK'larla, işin uzmanlarının ortaya koymuş olduğu projeyi hep birlikte istişare ettik ve süratle hayata geçirmeye çalıştık. Kamulaştırmaların mümkün olmayan yerlerde tek yön uygulamasını süratle başlattık. Bu oturdu hamdolsun. İlk etapta çok tepki geldi açıkçası. Alışkanlıkların değiştirilmesi insanlara zor geliyor. Bu gayet doğal. Bunu anlamamız mümkün. Açıkçası yeni bir yaşam tarzı, yaşam stili, yaşam alışkanlığı öneriyorsunuz. 10 yıllardır alışa geldikleri caddeden gidip gelirken artık gidiyorlar, gelemiyorlar. Farklı bir yerden gelmeleri gerekiyor. Hamdolsun oturdu burası. Bu projenin en önemli ayaklarından bir tanesi meydan projemizdi. Parklanmayla alakalı. Bu dönemde açıkçası 5 yıl boyunca büyük şehrimizde ilk etapta Bursa Caddesi üzerinde ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz otopark projesi de dahil olmak üzere tam 1000 tane, bu geçtiğimiz 5 yıl içerisinde 1000 tane 3 adet kapalı otoparkın içinde 1000 araçlık otoparkı hayata geçirdik. Bir tanesi bitmek üzere. Kaba inşaatının son birkaç haftalık işi kaldı.